Şimdiki halleri nicedir ya Rabbi? İyi kullarına Allah onları gösterebilir ve onun ruhunu onları ziyaret edip görmesini sağlayabilir. Mezara da gelebilir. Mesela siz gittiniz, babanızın mezarını ziyaret ediyorsunuz. Her biriniz bir yerden. Bak bugün Urfa'dan misafirlerimiz var. Mekke'de bana çok yardım etti Halit abi. Halit Emiroğlu kardeşim, Allah razı olsun. Misafirlerimiz var. İşte Urfa'da mezarına gitti dedesinin. Üç İhlas bir Fatiha okudu. Az önce hocamın dediği gibi biz de Peygamberimizin tavsiyesidir. Biz ölülerimizi mezarda selamlarız. Bakın, kabirde hayat var mı yok mu? Buna bir delil de kardeşlerim, hani şimdi herkesi böyle bulmaca çözer gibi zorluyorlar. Bunlara gerek yok. Biz peygamberimize güveniyoruz. Bitti. Efendim hadislere güvenemiyoruz. Sana niye güveneyim ben? Senin neyine güveneyim? Hadislere güvenemiyormuş. Niye güvenemiyorsun hadislere? Nakledilirken şu olmuş, bu olmuş. Ya onu hadis alimleri öyle ayırmış, öyle ayırmış ki senin ona aklın yetmez. O zayıf hadisleri de İslam alimleri söylüyor sana bu zayıftır diye. Neyinden zayıf? Hadisin metni değil. Rivayetinde bir şey var. Kopukluk var, zayıflık var. Bakınız, mezara gidince en sağlam sünnet nedir? İlk önce selam verilir. Hanımlar, beyler, bir mezarlığa gittiniz, mezarlığın kapısından girince Esselamu Aleyküm deyin. Onun uzun Arapça dualarını şimdi bir anda ezberleyemezsiniz. Esselamu Aleyküm ya dara kavmül müminin filan. İşte siz bizden önce gittiniz, biz de sizin peşinizden geleceğiz. Allah sizi de affetsin, bizi de affetsin. Bunu Türkçe'de söyleyebilirsiniz. Esselamu Aleyküm deyin. Mezara selam verilir. Başka? Ananın mezarına gittin. Anneciğim, Esselamu Aleyküm deyin. Aynı evine girdiğin zaman hayattaki annen gibi. Esselamu Aleyküm. Sünnet bu, biliyor musunuz? Peygamberimiz selamlamadan hiçbir mezar ziyaret etmemiş. Selamlamış. En sahih sünnetlerden birisi. En sahih. Peki İslam'da selam vermek sünnettir. Selamı almak nedir hocam? Farzdır. Selamı almak farzdır. Öğrendik mi hocamızdan şimdi selam almak neymiş? Farzdır. Vermek sünnet. Selam vermeyebilirsin. Ama selam almak farz. Selam ortada kalmaz. Mezara verilen selam geri alınır mı alınmaz mı?
Eğer hayat yoksa almamız lazım. Çünkü selam ortada kalır. Hayat varsa selamı almamamız lazım. Hazreti Muhammed Mustafa hiçbir selamı geri almamış. Verdiği selamı bırakmış oraya. Niye? O toprağın altındakiler alıyor diyor. Hani yoktu kabir? Hani kabir hayatı yoktu? Verdiğin selamı niye geri almıyorsun mezarda? Mecbur, bu sünnet. Müslümansan böyle yapacaksın. İslam'da mezar ziyareti budur. Hiçbir şey yapmasan selamun aleyküm deyip çıkacaksın. Geri ve aleyküm selam demeyeceksin. Ama biz Süleyman Hoca ile kapışsak, kavga etsek, tartışsak bir konuda. Geçerken, yoldan geçerken ben sinirli bir adamım. Süleyman Hoca da dedi ki ya Ömer Hoca'ya uymayayım, boşuna kötü olmayalım, bir selam vereyim dedi. İlk selamı verdi Süleyman Hoca bana. Ben de öfkem yutmamışım, hala hırsım inmemiş, almadım selamı. Ne yapması lazım? Selamı geri alması lazım. Selamı geri alması lazım. Hayattaki bir adam selamını almasa selam geri alınır. Almazsa günaha girer. Müslümanın selamı havada durmaz, haramdır. Selamı mutlaka bir sahibi alması lazım. Yani hiç kimse almıyorsa veren geri alacak selamını. Allah'ın selamı ortada kalmaz. Peki mezardaki selamı niye geri almıyorsun? Hayat var da onun için. Kabir var ya. Olmasa alırdın. Anan seni duymuyorsa o selamı geri alman lazımdı. Baban seni duymuyorsa o selamı geri alman lazımdı. Selam geri alınmaz mezarda. Mezara selam verilir ve onlar selamı almıştır. Kardeşler, biri bu. Bakınız, vardınız mezara. Mezarın ayak ucuna oturacaksınız. En güzeli budur. Bakıyorum bir tur atıyor adam Yuşa'nın etrafında. Hazreti Yuşa Aleyhisselam var ya, Yuşa Aleyhisselam olduğuna inanılıyor. Muhakkak orada mı biz bilmiyoruz. Peygamberimizin kabrinin dışında hiçbir peygamberin kabri kesin değildir. Rivayettir. Allahu alem. Belki kerametle, keşifle Allah dostları orayı zannetmişlerdir, inanmışlardır. Onlar bize gaybi bilgiler. Biz o bilgileri şeriatta, fıkıhta delil diye kullanamayız. Biz Allah dostu insanların bilgilerine güveniriz ama onlar delil değildir İslam'da. Bizim için bir delil teşkil etmez. Ama Hazreti Muhammed'in oraya gömüldüğü %100 kesindir. Bir tek peygamber olarak peygamberimizin mezarının yeri kesindir. Öbür peygamberlerin mezarları maalesef geçen zaman içerisinde unutulmuştur, kaybolmuştur. Hatta mezarları söküp taşıyanlar olmuş. Peygamberlere düşmanlık eden krallar peygamberlerin mezarını söküp taşımışlar. Yusuf peygamberin tabutunu denizin içine atmışlar ya.
Hazreti Yusuf'un. Yusuf'un tabutunu denizin içinden yüzyıllar sonra çıkarıyor Hazreti Musa Aleyhisselam. Düşünebiliyor musunuz? Yani dolayısıyla Peygamberimizin mezarı kesindir. Peygamberimizden öğrendiğimiz bir mezarın kardeşlerim ayak ucuna ve yüzüne bakacak gibi kıbleye sırtın dönük olacak. Kıble arkanda olacak, anana bakıyorsun, babana bakıyorsun. Kimin mezarına gittinse. Ve o halde selam verirsin. Sonra oturur, Kur'an okunur. Mezarlıklar pis değildir. İsterse her türlü haramı işlemiş ölülerle dolu olsun. Toprak onları temizler. Amel defterleri kendilerine aittir. Günahlarından bize bulaşmaz. Dolayısıyla biz orada Kur'an okuruz. Kur'an'da Yasin okunabilir, Tebareke okunabilir. Kardeşlerim, İhlas suresini, Fatiha suresini, Felak ve Nas surelerini Ahmed İbni Hanbel'den rivayet okudum az önce İmam Gazali'nin eserinde. Kardeşlerim, Ahmed İbni Hanbel Fatiha'yı, Felak ve Nas'ları okumayı tavsiye ediyor. Resulullah'tan öğrendiği bilgilerle, hadislerden öğreniyor. Ahmed İbni Hanbel rahimehullah bu konularda çok titizdir yani, çok dikkatlidir. <clears throat> Hadis alimi zaten. Bakınız kardeşlerim, yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki mezarda yürürken kabir ziyaretine gelenlerin, onu mezara defnedenlerin ayaklarındaki çıtırtıyı pıtırtıyı ölüler duyar diyor. Hadis-i şerif. Bizim ayağımız yere bastığında bir kuru yaprağı çatır çutur ediyor. Onu diyor sizin duyduğunuz gibi ölüler de duyar. Ölülerin gelip gelmediğini biz bilemeyiz. Bizim bulunduğumuz meclise ölüler gelmiş midir? Buna gerek yok. Kaldı ki bir de ölüden korkma adeti var. Kardeşlerim, isterse firavunların firavunu, Neronların Neron'u olsun, Hitler'in Hitler'i olsun, hiçbir eşkıya, hiçbir zalim, hiçbir terörist, hiçbir katil öldükten sonra yaşayanlara zarar veremez. Korkmanıza gerek yok. Ölümün diyor yüzü soğuk diyor, mezarlıktan geçerken hızlı gidelim diyor. İşte rahmetli Erbakan hocamdan işitmiştim. Bir seferinde dedi ki mezardan korkan dedi ıslık çalarak geçer dedi. O da kendini kandırıyor. Islık çalıyor ya insan. Halbuki ıslık çalınca ne olacak ki? Şeytanları topluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.